Erzurum'da tarımsal üretimde yeni bir sayfa açılıyor. Yaz aylarında buğday ve yulaf hasadının ardından kış gelmeden ikinci ürün olarak deneme amacıyla ekilen brokolilerin hasadı gerçekleştirildi. Denemeler Atatürk Üniversitesi Bitkisel Üretim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yapıldı. bir Ağustos'ta dikilen üç farklı brokoli çeşidinden elde edilen sonuçlar üreticileri sevindirdi. Yaklaşık altmış ile doksan gün arasında olgunlaşan bitkiler Ekim ayı ortasında hasat edildi.
Türkiye'de daha hiçbir yerde brokoli tam anlamıyla pazara çıkmadan erkenci olarak ikinci ürünün bir sonucu olarak piyasaya vermek önemliydi. Burada asıl önemli olan kısım burası. Yani biz evet brokoli herkes yetiştirebilir, sorun değil ama Erzurum için kıymetli olan önemli bölümü bu araştırmanın ikinci ürün.
Evet.
bir Ağustos fide, on on beş Ekim arası hasat. bir Ağustos'ta fide dikildi ve şu anda da hasada gelmiş durumda. Bir hafta önce biz hasatlara başladık aslında.
Projeye öncülük eden Erzurum Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral ise çalışmanın Erzurum çiftçisine yeni bir gelir kapısı açacağını belirtti.
Yulaf hasatından, buğday hasatından sonra brokoli gibi katma değeri yüksek bir ürünü de Erzurum'umuza, üreticimize, çiftçimize kazandırmış olduk.
Oral, fide üretimi ve çiftçi destek programlarını hayata geçirerek bu projeyi tüm bölgemize yaygınlaştırmayı hedeflediklerini belirtti.
Bu projeyi ortaklaşa geliştirip bunun fide üretimi ve fidenin çiftçi desteğine alınması, sonrasında da önümüzdeki yılda inşallah hep beraber bütün bölgelerimizde bunun üretimini sağlamak.
Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Latif Maskantı Erzurum için bu projenin ikinci gelir kapısı olacağını vurguladı.
Erzurum'da şu ana kadar hep tek ürün yetiştirmekteyiz. Arpa olsun, buğday olsun, yulaf olsun, bunlar biçildikten sonra ikinci bir ürün gelir elde edemiyoruz. Onun için bu Erzurum için, Erzurum çiftçisi için ikinci bir gelir kapısıdır. Bunun için çok önemsiyorum.
Yetkililer Erzurum'un yüksek rakımlı tarım alanlarında ikinci ürün yetiştiriciliği açısından büyük bir potansiyele sahip olduğunu vurguluyor. Brokoli projesinin ilerleyen yıllarda daha geniş alanlarda uygulanarak şehre ekonomik katkı sağlanması hedefleniyor.